Evet arkadaşlar, Euro Truck iki yeni bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Bakayım kaydımız başlamış, tamamdır. Ee, dördüncü bölüm olması lazım arkadaşlar. Dördüncü bölümdeyiz. yetmiş iki bin liramız vardı en son, yetmiş iki bin lira. Bunlarla abi tır alamıyoruz. Krediye de şu an girmek istemiyorum. En azından elimizde şöyle bir yüz bini geçsin bir paramız olsun. Biz yine tek seferlik işle devam edelim. Tek seferlik işle bir devam edelim. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Türkiye'den ülke dışına çıkamıyorum. İşlere bakın arkadaşlar. İstanbul, Edirne, İstanbul, hani hep bu üç il veriyor bize. Bizim kendi tırımızı alıp ülke dışına çıkıp Bulgaristan'a, oradan Romanya'ya yavaş yavaş çıkmamız gerekecek arkadaşlar. Şimdi beygirlere bakalım. dört yüz kırk, dört yüz kırk, dört yüz elli, üç yüz yetmiş, dört yüz kırk. Abi bunların beygirleri çok düşük ya. Neyse şu Renault deneyelim abi. Bir kere de Renault ile iş yapalım. İstanbul Tekirdağ. Kırmızı bir Renault. Sırf görüntüsü ve rengi çok güzel diye arkadaşlar. Bir de hani dört yüz kırk beygire on bir ton normal. Ben böyle hani bunun eğer ağırlığı çok fazla olsaydı gerçekten sürülmezdi. Bu şekilde güzeldir. Şöyle hemen bir koltuk ayarımızı verelim. Kendi tırımız olduğu zaman bu ayarı bir kere vereceğiz. Kalacak zaten. Bir bakalım abicim şöyle. Kapa kapa kapa. Kapa kontağı kapa. otuz dört M G S doksan dokuz plakalı Renault'umuz vallahi gıcır gıcır ha, parlıyor. Arkada bir tane palet taşıyoruz. Palet deniyordu değil mi buna? Bakayım. Ne diyor? Palet. Aynen palet deniyormuş. Bir tane palet taşıyoruz. Çalıştır bakayım. Kaç kilometrede tır? Tır kaç kilometrede? Göstermiyor mu? O'dan mı değiştiriyorduk? L'den mi değiştiriyor? Yok, L değil. Ş miydi? Yok, Ş de değil. Dur, Ş rötardırı açtı. Dur dur. İ miydi? I mıydı? Neydi abi? Yumuşak G. Heh, I'ydı. Tamam, I. Kaç kilometrede? Vallahi göremiyorum. yedi yüz on beş bin kilometrede mi? Vallahi yedi yüz on beş bin altı yüz otuz kilometrede. Oo. Abicim çok yormuşlar. Bir de var ya inşaatta kullanmışlar. Hadi bakalım ne olacak görelim arkadaşlar. Nereden nereye gidiyorduk tam olarak? Bir daha bakalım şöyle. Tekirdağ gidiyoruz abi. Yolculuğumuz Tekirdağ. Uzun bir mesafemiz yok. Zaten abi inşaatta kullanmışlar. Arabayı baksana patır kütür indirdik buradan. Bak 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 şimdi bak bak bak. Hop güm. Helal olsun Renault. <gasps> Dorsa hasarı aldık yüzde üç. Ya abicim ya. Yani neyse bizde hata birazcık. Bak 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 dedik, gaza geldik. Bam güm indik ama. Neyse yapacak bir şey yok abi. Dur şuralarda birazdan hafif gaz keselim de bari. Hasar almayalım. Bu ne ya? Hop şöyle. Bak yine dorse hasarı. Allah'ım ya Rabbim, yüzde dört hasar aldık şuradan çıkana kadar ya. Ama normal arkadaşlar. Zemin çok kötü yani. Çok çok yavaş insen de ufaktan hasar alırdık. Pardon, sağa döneceğiz. Ben şu görüş kamerasına bir şey yapmıştım.
Bir tuşa basınca bu tarafa dönüyorduk ama. Neyse şimdi onu bulamadım. Şöyle kendimiz kafamızı bir çevirelim. Selamun aleyküm arkadaş. Hop vallahi katıldım. Bu katılımlar çok zor ya tırla. Vallahi çok zor arkadaşlar katılması falan. Bu geçen bölümde Mercedes kullanmıştım. Şimdi Renault. Mercedes'ten Renault'a düştük be. Yani düşmek demeyelim de şimdi bu Renault da gerçekten afilli yani. Çok şekil. Ya tabii bizde şu anda yoğun trafik de etkin arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Yoğun trafik etkin olduğu için ufaktan böyle trafik de var. Bekleyin dönüyorum. Aman kimse atlamasın. Değmesin yağlı boya bak. Ufaktan dokundum. Çaktırma çaktırma. Çaktırma. Abi çok mu uzun bizim dorse? Biraz uzunmuş. Biraz dorse uzunmuş arkadaşlar. Hadi yeşil yandı abicim. Devam et. Hadi. Vites düşürdükçe düşürüyoruz. Hadi trafik polisi. Selam olsun Türk polisine. Bizi durdurdun, helal olsun. Öyle. Tamam tamam tamam. Çok ötüyorsun. Tamam gireceğim tamam. Burada böyle Şahinci gibi vites değiştiriyoruz bak. Tak. Ya durmadan geçmiştim geçen sefer. Bu sefer durdurdum bak, istop ettik bir de. Bu sefer başımıza gelmeyen kalmadı daha yol çıkmadan. Bu trafik ne abi, bu trafik ne? Aman aman bir kırmızı ışık falan varsa var ya. Yemin ediyorum kalırız bunların arkasında. Bu nasıl trafik ya? Yoğun trafik modu etkin arkadaşlar. Etkin olduğu için mod da değil aslında. Biliyorsunuz kanalda var zaten. Yoğun trafiğimiz etkin. O yüzden biraz sıkıntı var yani. Bu arada abone olmayan arkadaşlarımız varsa kanala abone olup özellikle bu seri için, bu serinin devamı için de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızda da destek olursanız memleketleri falan görelim arkadaşlar. Ben İstanbul'dan oynuyorum. Onu söyleyeyim. İstanbulluyum. Bayağı eskiden beri İstanbul hani memleket olarak. Öyle diyeyim sizlere. Aman buradan dönmeyeceğim. Ben ileriden döneceğim. Kusura bakmayın. Siz de arkadaşlar yaşadığınız şehri veya memleketinizi ya da isterseniz ikisini de yazabilirsiniz. Oh kaldık, çok güzel. Geçti. Sen de geç, ben de geçeceğim. Geçmedi ya. Öndeki geçti kırmızıda. Gaz veriyoruz. Bu kaç devirde çalışıyor? sıfır virgül beşte çalışıyor bak. Devir. Biraz şöyle çalışması lazım aslında. Şuralarda çalışması lazım. E, yedi yüz bin kilometrede şey yani. Normal makina. Vardır bir yanlışlıkları, eksiklikleri, hatası yani. Bayağı hor kullanılmış zaten. Belli inşaatta kullanmışlar. Boyası da herhalde yeni boyamışlar. Bayağı temiz çünkü. Baksana. Parlıyor yani.
Keşke böyle kilometre gittikçe yıpranmalar da olsa. Yani mesela lastiklerde oluyor. Biz şuradan geçelim ya. Orası çok dar. Sonra sağa solunu çarpıyoruz. Mesela lastiklerde yıpranma oluyor arkadaşlar. Çoğunuz hani bilmiyorum ee, denediniz mi? Ben eskiden şey yapıyordum mesela. Kaza yaptığım zaman mesela uzun süre aynı tırı kullanıyordum. Kaza yaptığım zaman arabanın lastikleri hariç geri kalan motor falan onları tamir ettiriyordum. Ama lastikleri tamir ettirmiyordum. Bunun sebebi de yanlamak için arkadaşlar. Dorseyi bırakıyordum. Lastiklerin şeyi bitmiş artık. Lastik diyor ki yüzde doksan hasar diyor lastik. Ama diğer şeyler mesela motor falan sağlam. Hasar yok. Sadece lastiklerde hasar var. Bu sefer ne oluyor? En ufak şeyde böyle hemen lastikler kaymaya falan başlıyor. Siz de deneyebilirsiniz. Ben eskiden yapıyordum. Tabii o zaman bir otuz falandı. Şu an bir otuz yedi, bir otuz sekiz beta falan artık bayağı gelişti oyun. Hala da aynısı devam ediyordur ama çünkü olması gereken de bu zaten. Büyük ihtimalle hala da oluyordur. Çok keyifli oluyor. Tavsiye ederim yani sizlere. Biz sağdan döneceğiz ama şöyle bir sola çıkıp tekrar sağa girebilir miyiz? Eyvah. Dayıcım. Eyvallah, hiç kimseye değmeden girdik, helal olsun ya. Helal olsun. Usta şoför. Güneş nasıl parlıyor ya? Yamuldu lan öndeki lastik mi patladı? Oo dayı. Senin tır bir yamuldu yamuldu. Anlamadım ki. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Bir anda böyle tak diye yan, yan yattı. Güzel gidiyor ya dört yüz kırk beygire göre vallahi şahane gidiyor. Benim hoşuma gitti. Hoppa anam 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 anam. Ya nasıl değdim ben oraya ya? Ya böyle bir şey olamaz ya. Ben buradan her seferinde böyle geçiyordum, hiçbir şey olmuyordu. Dorsa hasarını gördünüz değil mi arkadaşlar? Çaktırmıyorum. Söylemeyeceğim. Göremeyen geri alsın. Vallahi ben söylemek istemiyorum. Utandım yani. Çok kötü hasar aldım. İsteyen geri sarıp baksın kaç hasar aldımsa. Ha, trafik polisi sanki önümü kesti ha. Önüme öyle bir girdi ki. Az önceki o hareketi sen niye yaptın kardeş diyecekmiş gibi bir hareket yaptı. Hop mavili yol ver bakayım adamsın. Hemen şöyle biz şuradan akalım. Tırda hasar yok yalnız ya. Tırda hasar yok, dorsede hasar var ya. Abi dorsede hasar olunca paradan kesiyorlar ya. Bakın arkadaşlar yüzde yirmi bir hasar aldık ya. Yani oradan böyle ben hep sağ yapıp gazlıyordum. Bu sefer hesabı şey yapamadık. Dorsenin kenarına taktık oradaki dubalara. Hasar aldık. Ne yapalım? Ya yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. yetmiş kilometre yolumuz kalmış bu arada. Hiç kilometreyi söylemedik. Dalmışız gidiyoruz. Vallahi bana keyifli geldi. Sizin için nasıldır arkadaşlar? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Keyif alıyor musunuz izlerken?
Like atarak da bana destek olabilirsiniz. Yalnız galiba taklaya geliyorum. Hop, tekere kalktık. Dorsa hasar kaç? yirmi iki oldu. Tamam, zaten yirmi birdi. Ne olacak artık? Artık bizim için hız önemli arkadaşlar. Zaten alabildiğince dorsa hasarı aldı yani. En azından kafaya hasar vermeyelim. Şöyle farları da açalım. Uzunları kapat ya. Dayı niye girdin önüme? Niye yavaşlatıyorsun ya? Arkadaşlar böyle böyle şoförlere ehliyet meliyet vermeyeceksin ya. Önüme girdi yavaşla. Bak yine yavaşlatıyor. Oo, durdun durdun. Abicim ya. Aha vurdu. Vurmadı lan. Vuracak sandım öndekine de ha. Sakat sakat kullanıyorlar yemin ediyorum ya. Bu arada manuel arkadaşlar. Manuel vites. Ben de hep öyle. Yani şimdi olan bir şey değil. Her zaman böyleydi de. Bas, bahsi geçti mi bilmiyorum. G yirmi dokuzda oynuyorum ben arkadaşlar. Pardon, G dokuz yüz yirmi. G yirmi dokuzu sattım. G dokuz yüz yirmi aldım. Bir fark yok zaten ikisinin de. Bunun garantisi daha fazlaydı. Hani yeni olduğu için. Diğerinin garantisi bitmek üzereydi. Sattım hemen arkadaşlar. Garantisi devam eden uzun bir cihaz. Hani yeniden aldım. Garantisi olacak abi bunların. Hani ne olur ne olmaz. Bozulur falan biliyorsunuz zaten. Fiyatları şu an dört bin, dört bin lirayı geçmiş ya bir direksiyon setinin. Hani bunlar yani marka olarak söylüyorum. dört bin lirayı geçmiş. Garantisi olması lazım ki hani bir arıza falan verdiğinde bizi yormasın. Yani sağ şeride geçtik. Tomrukçu dayının arkasına gittik. Selam olsun. Tomrukçu dayı. Selam olsun. Önünü, önünü keseceğim. Eyvallah. Zaten yavaş yavaş gidiyorum. Umurunda değil ki. Buradan yirmi beş kilometre, yirmi dört kilometre. Helal helal. Vallahi gazlıyoruz. Geçen buradan nereden bir yerden girmiştik ya. Geçen bölümde. Aa, Tekirdağ. Geçen bölümde Edirne'ye gitmiştik. Doğru. Geçen bölüm on yedi dakika falan olmuştu. Bakalım bu bölüm o kadar olmayacak gibi. Çünkü yolumuz daha kısa. Olsun. Fark etmez. İşimize devam ediyoruz. Yalnız güneş nasıl parlıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Önümüzdeki arabaların farlarından anca anlayabiliyoruz. Neredeyse göremeyeceğim ya. Vallahi benim gözümü alıyor şu an. Ekran ışığını açın, gözünüzü alacaktır yani. Şuradan da dönecekmişiz. Şöyle sinyalimizi verelim. Biraz hızlı geldik ama. Dayı yol ver. Eyvallah cansın. Şahinci gibi vites değiştiriyoruz yemin ediyorum. Buradan Şahinci arkadaşlarımıza selam olsun diyelim. Hop hop. Ya abicim ya. Ağır vasıta dönüyor, görmüyor musun ya? İyi, bende, bende sıkıntı yok. Sıkıntı yok dedim, stop etti lan. yüzde beş hasar da buradan aldık. Bize para mara vermeyecekler. Bizi bir daha bir firma bizi eleman olarak almayacak ha.
Bize işmiş vermez bunlar bir daha. Hadi abicim size devam edin. Şunu yapmayın ya. Zaten iki dorse hasarı olmuş yirmi üç mü ne? Bakalım. yirmi iki. Kellede de yüzde beş oldu az önce. Çizdik vallahi. Hadi be kardeşim. Getirdik yükü bırakacağız, sizi bekliyoruz ya. Oo, Scania da fenaymış ha. Bak bu yol kilitlenirse burada kalırsak. Heh. Hadi hadi hadi. Ne çok beklediniz birbirinizi ya. Hadi be kardeşim. Bu nasıl yapay zeka? Biz de gidelim. Aa, o taraf tekrar dönmeye başladı. Yapay... Ne oldu? Bozuldu mu öndeki araba? Ben şöyle yandan bir geçeyim ya. O minibüste arıza var herhalde. Baksana kalmış burada bu. Hop şöyle genişten alalım. Hop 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 gelme. Ya bir yol verin be kardeşim. Bu nasıl bir yapay zekadır ya? Bu yapay zeka bak oğlum, tampon yaparak gelme. Ben geçeceğim oradan. Heh, durdu. Durdu vallahi durdu. Aa, bu da durdu. Ya böyle iş olmaz olsun ya. Yani Renault'u aldık. Renault'un laneti midir nedir anlamadım gitti ya. Ne zorladı bizi ya. Hafiften takacağız ona, yapacak bir şey yok. Neyse hasar almadık. Ufaktan değdirdik diyelim. Şu trafiğe bak. Renault'un laneti abi, başka bir şey değil. Bölümün ismi Lanetli Renault. Başka bir şey değil ya. Çıktığımızdan beri başımıza gelmeyen kalmadı. Ufacık bir teslimat yapalım dedik. Para mara da vermez şimdi bunlar bize. Tedbiri elden bırakıyorum ha. Bu sefer tedbir medbir istemiyorum. Para? Ha, çok da kesmemişler. on beş bindi galiba. Yine on beş oldu. Biz şimdi ne yapalım? Değerli yükü açalım bir tık. Paramız da seksen yedi bin oldu arkadaşlar. Gelecek bölümde bunu yüz bine tamamlarsak bir sonraki bölümde kredi çekip kendi tırımızı alıp yurt dışına çıkabileceğiz. Şu an Türkiye'deyiz. Bunu planlıyoruz arkadaşlar. Bu seriyi beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtin serinin devamının gelmesi için. Ben onun da yorumlara bakıyorum zaten. Kalp atıyorum, geri dönüş yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.